Herkese merhaba. Bugün otuz Nisan iki bin yirmi beş Çarşamba. Barcelona maçından sonra İspanya spor gazetelerinde Arda Güler'le ilgili bazı yazılar çıktı. Bu videoda onları paylaşmak istiyorum sizlerle. As Diario'da yirmi dokuz Nisan tarihinde Agustin Martin imzasıyla Güler mesajı aldı başlıklı bir yazı yayımlandı. Haberin açıklamasında Türk Yıldız Ancelotti'nin tavsiyelerini uyguluyor ve makine dairesinde parıldıyor. Getafe ve Barcelona karşısında belirleyiciydi yazıyor. Makine dairesinden kasıt takımın orta sahası tabii ki. Makaleyi paylaşayım sizlerle. Şöyle demiş yazar. Üst üste iki maç ona Real Madrid gibi bir takımın oyununu sezonun iki kilit maçında yönetme gücü verdi. Arda Güler'in değerini, kalitesini, uyumunu, liderlik kapasitesini sadece Madrid taraftarı tarafından değil, takım arkadaşları ve teknik ekip tarafından da sevildiğini ve sayıldığını göstermesi için gereken buydu. Ancelotti sezon boyunca bunu isteye gelmişti ondan. Bir de defansif fedakarlık kapasitesini. Madrid'de ilk on bir oynamak sadece formayı kazanmayı değil, aynı zamanda performansını sürdürmeyi ve oradan gelişmeyi de gerektirir. Özellikle de destekleyici görevlere doğru gelişmeyi. İnsanların pek değerini bilmediği fakat bir antrenör için hayati olan bir şeydir bu. Arda da bunu anladı. Zorlansa da bunu hem şampiyonluk mücadelesinde kalmalarını sağlayan galibiyet golünü attığı Getafe maçında hem de özellikle Copa finalinde yaptı. O maçta Modric ile birlikte oyuna girmesi ve Valverde'nin pozisyonundaki değişiklik Barcelona'nın oyununu darmadağın etti ve maçın rengi değişti. Tchouaméni'nin kafa vuruşuyla sonuçlanan korneri kullanan da oydu. Topu ezmedi, baskı altında elinden gelenin en iyisini ortaya koydu. iki bin yirmi beş başlarında bizzat Ancelotti ona ciddi bir uyarı göndermişti. Real Sociedad'a karşı oynanacak kupa maçı öncesinde İtalyan teknik adam ona iki önemli mesaj yollamış ve her birine kendi cevabını da eklemişti. Şüphesi olan herkes ofisime gelebilir. Güler meselesi diye bir şey okuyorum ama burada böyle bir mesele yok. Bu onun ve tüm genç oyuncular için bir süreç. Dünyanın en iyi kadrosuna dahil olmak için zamana ihtiyacı var. Herkes bunu anlıyor. Anlamayan da anlamalı diye öğüt vermişti. Arda bunu içselleştirdi ve sırasını bekledi. İkinci mesajsa çevresine yönelikti. Ben oynamadığında mutlu olan bir oyuncu görmek istemem. Çalışan, öğrenen ve oynamak isteyen bir oyuncu görüyorum. Onunla geçirdiğim zamanın küçük bir bölümü bu. Ama başka insanlarla da çok zaman geçiriyor ve gelişmesi için bu insanların benimle aynı fikirlere sahip olup olmadıklarını bilmiyorum. Bu da bir iletişim eksikliği. Çok açık. Arda yakın zamanda teknik heyetten insanlarla konuştu, yüz ifadesini değiştirdi ve jestlerini çalıştı. Mesela Getafe'de Ancelotti'ye sarıldı. Gelecek yıl uyum sağladığı yeni bir pozisyonda ilk on birde yer edinme fırsatları olacağını biliyor. Süreci öğrendi. Daha az jest ve daha çok çalışma. İşte doğru yol bu.
Evet, bu yazar Arda'nın son maçlarda yükselen form grafiğini Ancelotti ile iletişiminin düzelmesine bağlamış gibi görünüyor. Relevo'da ise Arda Güler'in dikkat çeken çıkışını yeni pozisyonuna bağlayan yazılar vardı. Onlardan birinin başlığı şöyle: Arda Güler'in yeni pozisyonu Madrid için bir kazan kazan. Açıklamasında Türk oyuncu orta sahada parıldadığı Getafe maçının ardından Kral Kupası finalinde de takımın oyun kuruculuğunu yapabileceğini kanıtladı yazıyor. Makalede öne çıkan bölümler şöyle. Real Madrid bütün sezon kontrol eksikliğinden çok çekti. Son yıllarda Kroos ve Modric'in yerini daha fiziksel ama topa daha az hakim olan oyuncularla doldurma yoluna gidildi. Bu nedenle Alman oyuncunun emekli olduğu ve Hırvat oyuncunun kırk yaşına dayandığı bu sezonda takım maçlarda oyunun kontrolünü eline alamıyordu. Ancak sürpriz bir şekilde kimsenin bu aşamada beklemediği bir anda Real Madrid oyun kuruculuğu üstlenebilecek mükemmel futbolcuyu buldu. Arda Güler. Atletik karşısında işaretlerini göstermişti. Getafe karşısında parıldadı ama bu pozisyonda kendisini tam olarak Kral Kupası finalinde ispatladı. Ancelotti, Dani Ceballos'u kenara alarak elli beşinci dakikada onu oyuna sürdü. Yanında Luka Modric vardı. İkisinin birlikte geriye çekilmeye başlayan Barcelona'ya karşı maçın kontrolünü ele almaları gerekiyordu. Bunu başardılar ve Real Madrid'in oyununa anlam kattılar. Bazı pas hataları yapsa da Türk oyuncu orta sahada kendi en iyisini oynadı. Top kontrollerinde ustaydı ve baskı altındaki pozisyonları temizledi. Hareketlerine farklı futbolcu havasını katan o zarif dokunuşu hep vardı. Buna bir de asist eklendi. Tchouaméni'nin golünde yaptığı ortayla. Fransız oyuncu takım arkadaşının ölçülü ortasını gole çevirdi. İyimser olmamak mümkün değil, zira bu çıkış bir yıllık hayal kırıklığının ardından geldi. Gerek oyun gerekse sonuçlar bakımından kötü bir sezon geçiren dümdüz bir Madrid'de hiçbir şey işe yaramıyor gibiydi. Ancak bunca ot arasında geleceğe farklı bir şekilde bakmak için Güler gibi yeşil bir filiz beliriyor. Türk oyuncu aynı durumda kalmaya devam ettiğinde geleceğini sorguluyordu. Şimdi ise Bernabeu'da önemli olma hayalini gerçekleştirebileceği yolu orta sahada buluyor. Evet, yazının son kısmında Arda'nın son maçlarda gösterdikleri herkesi rahatlattı. Böylece bir taşla iki kuş vurmuş oluyorlar. Hem jenerasyonluk olarak gördükleri bir yeteneğe kadroda yer buluyor, hem de yedek aramak zorunda kalmadan paradan tasarruf sağlamış oluyorlar demiş yazar. Aynı zamanda Arda'nın diğer becerilerine de değinmiş. Top hakimiyeti ve kontrolü en önemlisi ama sadece bu değil. Türk sahada olduğunda Real Madrid'in duran toplarda ve köşe vuruşlarında da bir uzmanı var demek oluyor. Bu sezon duran toptan dört tane asist yaptı. Lucas veya Rodrigo kullanıyordu bunları ama en iyisi o.
Ve şöyle bitirmiş yazısını: şimdi Real Madrid'in yeniden yapılanma zamanı ve Arda bu yapılanmada kilit bir oyuncu olabilir. Ancelotti'nin kendisine karşı tutumunu değiştirdi ve giderek daha fazla süre alıyor. Sezonun son bölümünde ve Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Dünya Kulüpler Kupası'nda önemli olacak. Ama hepsinden önemlisi orta saha konusundaki gelecek perspektifini değiştiriyor. Şüphesiz Real Madrid'deki sezonun en iyi haberlerinden biri bu. Evet, yazı böyle sonlanıyor. Başka yazılar da vardı. Arda'nın Getafe ve Barcelona maçlarındaki performansı çok beğenildi İspanya'da ve bir önceki videoda değindiğim gibi bazı yazarlar da köşelerinde Arda'yı yazdılar. Yakın zamanda Asdiario'da yayımlanan bir yazıda ilginç bir benzetme vardı. Arda Güler'i Karate Kid'e, Ancelotti'yi de Bay Miyagi'ye benzeten bir yazıydı bu. Filmi hatırlıyorsanız eğer. Yazıda genel olarak Arda Güler özelinde gençlerin sabırsızlığından, öne çıkma arzusundan söz edilmiş. Güler'in öğrenmesi gereken İtalyanca Montella'nınki değil, Ancelotti'nin İtalyancası demiş yazar. Ancelotti Arda için Bay Miyagi, ona sabrın değerini, zamanı hızlandırmama gereğini ve her şeyi bildiğini sanmamayı öğretiyordu. Ancelotti Güler'e çubukla sinek avlamayı gösterirken Türko ise sinekleri vuruyordu ama görünüşe göre artık mevzuyu ayıktı demiş. Madrid'de direnenin kazandığını, bazen gelişmek için başka pozisyonlara uyumlanmak gerektiğini, savunmada fedakarlıktan kaçınmamayı anladı, öğrendi. Ancelotti Arda'ya bir diğer öğrencisi Di Maria ile mükemmel bir örnek gösterdi diye yazmış. Tabii neticede bu bir fikir yazısı, herkesin düşüncesi farklı konuyla ilgili. Sizler de fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Ama Bay Miyagi demişken Ancelotti'nin sezon sonunda Brezilya milli takımının başına geçeceğini yazıyor İspanya spor gazeteleri son günlerde. Bunu da belirtelim. Hatta belki de Kulüpler Dünya Kupası'nda Real Madrid'in başında olmayacak şeklinde söylentiler var. Yerine kimin geleceği de henüz büyük bir soru işareti. Tabii favori Xabi Alonso ama yanı sıra Raul'ün, Jürgen Klopp'un, Andoni Iraola'nın isimleri geçiyor. Bakalım kim gelecek ve yeni dönemde Real Madrid'in kadrosu, taktiği ve dizilimi nasıl olacak? Arda Güler takımda yerini alacak mı yoksa gelen gideni aratacak da kendini yeni teknik direktöre bir kez daha ispat etmek zorunda mı kalacak? Bunları hep birlikte göreceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.